Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda iki yüz bin liraya alınabilecek en mantıklı otomobilleri sıralamaya çalışacağım. E, liste benim listem arkadaşlar. Kimse buna uymak zorunda değil. Ben olsam iki yüz bin liram olsa bu modellerden bir tanesine bakardım ama siz tabii ki farklı bir modele de bakabilirsiniz. Aklınıza gelen başka bir model varsa aşağıda yorumlar kısmına belirtirseniz onlar hakkında da ben de bilgi edinmiş olurum. Akıl akıldan üstündür sonuçta. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız böyle bu tarz vid-, liste videoları sürekli gelecek arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olursanız takip etmiş olursunuz. Ayrıca videoyu da sonunda beğenirseniz, beğen düğmesine basarsanız kanalıma destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim, sıralamamıza. iki yüz bin liraya alınabilecek en iyi otomobillerde onuncu sırada Daewoo Lanos bulunuyor arkadaşlar. Daewoo Lanos bildiğiniz üzere Güney Koreli otomobil üreticisidir. Battı zaten otomobil şeyini, e, platformunu Opel, Chevrolet'e, G M Motor'a satmıştır. Ondan sonra ürettiği ilk modellerden bir tanesi Daewoo Lanos'tur. Yani bu arabada kullanılan motor, mekanik parçaları Opel, Chevrolet ile uyumludur. Daewoo Lanos ülkemizde doksan yedi iki bin iki yılları arasında satılmış bir modeldir. Hatchback, üç ve beş kapılı hatchback ve sedan kasa tipleri vardır. Ayrıca iki farklı motor seçeneği kullanılmıştır bu arabada. Birisi bir nokta beş benzinli seksen altı beygir, diğeri ise bir nokta altı benzinli yüz altı beygir güç üretmektedir. Bu model arkadaşlar, bu araba ülkemizde daha sonraları Chevrolet Lacetti adı altında tekrar satışa sunulmuştur. Özellik olarak klima, A B S, dört cam otomatiği, elektrikli aynalar gibi özellikleri vardır. A B S ve sürücü hava yastığı bu araba satılırken opsiyonel olarak satılmıştı arkadaşlar. O yüzden hepsinde olmaz ama ancak, ancak, e, pek çoğunda klima var. dokuzuncu sırada ise tam bir şehir içi otomobili olan Citroen Saxo. yüz altı ile kardeş olan bu Citroen Saxo iki yüz bin liraya rahatlıkla alabilirsiniz arkadaşlar. Ülkemizde doksan yedi iki bin üç yılları arasında satılmış, tasarımı oldukça güzel, tam şehir içinde kullanmalık bir otomobildir arkadaşlar. Öyle bilinen pek bir sorunu yoktur ama istediği değeri bulamamıştır. Değerini neden bulamadığını da hepimiz çok iyi biliyoruz Citroen Saxo'da arkadaşlar. Bunu şimdi açıklamayacağım. Hidrolik direksiyon, klima, elektrikli camlar gibi özellikleri vardır. bir nokta dört benzinli olanı en çok tutulanıdır arkadaşlar. Eğer alacaksanız bir tane Citroen Saxo, bu motora sahip bir tanesini almanızı tavsiye ederim. yetmiş beş beygir gücündedir motoru. Ee, ayrıca bir nokta bir benzinli, bir nokta beş dizel, bir nokta altı benzinli motor seçenekleri de vardır. beş ileri manuel şanzımana yer verilmiştir. Nadir de olsa dört ileri otomatik şanzımanlı vites seçenekleri de mevcuttur Citroen Saxo'nun arkadaşlar.
sekizinci sırada ise Proton dört yüz on beş modeli yer alıyor. iki yüz bin liraya alabileceğiniz arkadaşlar en sorunsuz, en sağlam otomobil diyebilirim. Ülkemizde Jetpa'dan dolayı hak ettiği değeri bulamamıştır o zaman. Biliyorsunuz Jetpa ile Proton'un bir geçmişi var. Bu model dört yüz on beş modeli Mitsubishi Lancer Pro platformunda üretilmiştir. Lancer bildiğiniz üzere dünyanın gelmiş geçmiş en iyi ara modelleri arasında kabul edilir. Proton dört yüz on beş modelinde G L S I donanım paketinde, zaten tek donanım paketiyle satıldı ülkemizde. A B S, hava yastığı, dört cam otomatiği, elektrikli camlar ve aynalar, klima gibi özellikler vardır. bir nokta beş litre benzinli motoru seksen yedi beygir güç üretmektedir. beş ileri manuel şanzımanlı olanını almanızı tavsiye ederim. Otomatik şanzımanları sıkıntılı diyorlar ama kesin bir bilgim yok bunda. Yine de dört ileri otomatik şanzıman seçenekleri mevcut. Kesinlikle bilgim yok arkadaşlar. Sadece duyum benimki. Olmaya da bilir otomatik şanzımanda sorun. Manuel viteslisinde hiçbir sorun yok. Bu parayı alabileceğiniz en sorunsuz arabadır. Hatta bu arabaya şöyle derler. Eğer arkasında Jetpa olmasaydı, adam akıllı bir distribütör olsaydı bugün efsane kasa Corolla yerine bu arabayı konuşuyorduk diyenler bile var arkadaşlar. yedinci sırada ise Skoda Felicia. Ben bu arabanın adını okuyamıyorum. Felicia diyen var, Felik diyen var, Felicia, Felik, Felica diyen var. Her şeyi diyorlar. Skoda'nın Volkswagen'e geçtikten sonra, Skoda'yı Volkswagen satın aldıktan sonra üretmiş olduğu ilk modeldir. Volkswagen Polo şasisi üzerine üretilmiştir. Bu araba daha sonra yerini Skoda Fabia modeline bırakmıştır. iki yüz bin liraya bir nokta üç litre G L X I motorlu bir tanesini, donanımlı bir nokta üç litre hacimli motorlu bir tanesini alabilirsiniz. Enjeksiyonlu olup altmış sekiz beygir güç üretmektedir. Bir performans arabası değildir ama sorunsuzdur arkadaşlar. Arıza nedir bilmez. Ya, ikinci eli çok hızlı olmasa da yine satılır. Elde kalıp şey yapacak arabalardan değil. Station wagon kasa tipi vardır. Geniş aileler için idealdir. Hidrolik direksiyon, bazılarında klima gibi özellikler vardır. Klima doksanlı yıllarda, iki binli yılların başına kadar arkadaşlar opsiyonel olarak satılıyordu. En donanımlı arabalarda bile özellikle bu tür B ve C segmentinde opsiyon olarak satılıyordu. O yüzden şeyi yok. Ee, şey, şehir içinde kullanabileceğiniz en az yakan arabada diyebilirim. Çok az düşük bir yakıt tüketimi var Skoda Felicia'nın. Ee, iki yüz bin liraya tercih edilebilecek. Ben yedinci sıraya koydum arkadaşlar. altıncı sırada ise ülkemizde bir dönem çok sevilmiş, hatta iki binli yıllara kadar günümüzde bile çok seviliyor arkadaşlar bu araba. Ee, Fiat Tipo. Tipo bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan dokuz model bir Tipo'yu alabilirsiniz arkadaşlar. Hatchback olanlar Tipo, zaten sedan olanlar da Tempra olarak çıktı bu arabalar. Dijital gösterge ekranı o zamana göre büyük bir teknoloji harikasıydı. iki yüz bin liraya bir nokta altı benzinli motorlu bir tanesini alabilirsiniz. Tek nokta enjeksiyonludur. Yedek parçası ucuzdur. İkinci eli hızlıdır. Ee, hala daha ülkemizde en çok sevilen C segmenti hatchback otomobillerden bir tanesidir. Bu paraları alabileceğiniz Araçlar arasında, C segmenti hatchback araçlar arasında en iyilerinden bir tanesi. Ama şunu unutmayın. Bu arabayı alacaksanız arkadaşlar kesinlikle iyi bir ustaya gösterin veya geçmişini bildiğinizi alın. E, bu arabalarla çok oynadılar gençler özellikle. Kurcaladılar. E, elektrik aksamları çabuk arıza verebiliyor o yüzden. Yine de Tipo iç hacmi, genişliği, yol tutuşu, sessizliği, konforuyla ön plana çıkıyor. Ön yargıla, bu arabaya ön yargısı olanlar var, kullanmayanlar ön yargılı. Tipo gayet güzel ve konforlu bir otomobil. Beşinci sırada ise arkadaşlar iki yüz bin liraya alabileceğiniz en konforlu araba diyebilirim. Opel Vectra A kasa. doksan beş modellerinden, doksan dört doksan beş modellerinden bir tanesini alabilirsiniz. Eğer Opel Vectra A alacaksanız benim size tavsiyem iki nokta sıfır motorlu olanını almanızı tavsiye ederim. Bu böylelikle yolculuk neymiş, yolculuk konforu neymiş size onu sunar. yüz on beş beygir güç üreten motoru var. Uçak gibi araba derler buna. Üretildiği dönemde bile, bile buna şey diyorlardı arkadaşlar. E, Mercedes'te bile bu konfor yok diyorlardı. Yani doksan dört doksan beş model bir Mercedes E, E serisini alın, bu arabaya binin, o bile yok diyorlardı. Düşük devirlerde yüksek hızlarla gidebilen bir motoru var arkadaşlar. Ayrıca klima, dört cam otomatiği, elektrikli aynalar, bazılarında A B S ve hava yastığı gibi özellikleri de var. Çok kaliteli ve sağlam bir araba. Yol tutuşu muhteşemdir. Yolda giderken böyle verdiği konfor hissi ayrıdır. E, motor performansına hayran kalırsınız. yüz elli yüz altmışı bana mısın demeden saatlerce gidebilir. Yine de bu arabada dediğim gibi Opel Vectra, Opel'in arabası e, çok narindir Opel'ler. Asfalt arabası derler Opel'ler için. E, almadan önce iyi bir ustaya özellikle elektrik aksamını göstermenizi tavsiye ederim. Elektrik sorunları yoksa bu araba gönül rahatlığıyla alınabilir. Dördüncü sırada ise arkadaşlar Dacia Solenza. E, Solenza iki bin iki yüz bin lira bütçeyle şu an için iki bin yirmi dört yılı için alabileceğiniz en modelli arabadır. Ülkemizde iki bin üç iki bin beş yılları arasında satılmıştır. bir nokta dört litre hacimli M P I motoru Clio ikide kullanılan motorun aynısıdır ve yetmiş beş beygir güç üretmektedir. Bu araba tasarımından dolayı bu arabaya iki bin üç model, iki bin dört model Broadway dediler o zamanlar. Gerçekten de öyle. Yol tutuşu pek iyi değil. Ağır bir kasası var. Yakıtı o yüzden biraz fazladır. Ondan sonra yol ve motor sesini içine alır ama bu parayı alabileceğiniz en yeni modelli arabadır. Ayrıca bir dört motor gayet sağlam ve çekişi güzeldir arkadaşlar. Ee, arıza nedir bilmez. Motor mekanik aksam parçaları rahatlıkla bulunabilir çünkü Renault uyumludur. Ee, beş ileri manuel şanzımanla satılmıştır. Sedan kasa tipindedir. Zaten Dacia bundan sonra bu modelden sonra Logan'a geçmiştir arkadaşlar. iki yüz bin liraya alınabilecek en yeni modelli arabadır. Ben yeni model isterim, ne olursa olsun yeni her zaman iyidir derseniz iki yüz bin liraya Dacia Solenza'yı alabilirsiniz. Üçüncü sırada ise arkadaşlar Doğan Selex, efsane. Doğa Tofaş serisinin süper lüks diye geçen en dolu donanıma sahip olan bir tanesini.
Alabilirsiniz. bir nokta altı litre hacimli Tempra'larda kullanılan motor vardır bu arabada. Bu araba ee, Türk Mercedes'i diye geçer. Tofaş Mercedes'i diye. O motor seksen üç beygir güç üretir. Şu an bile pek çok kişinin gönlünde yatan bir arabadır. Ben de gerçekten şu an alacak olsam iki yüz bin liram olsa Doğan S L X ilk bakacağım model olurdu arkadaşlar. Elektrik camlar ve hidrolik direksiyon gibi özellikleri vardır. Modifiyenin en çok yakıştığı arabadır. İkinci el piyasasına peynir ekmek gibi diyebiliriz. Bu araba satıla, yani şu an bu araba satılmıyorsa hiçbir araba satılmaz. Doğan S L X'in ayrı bir hastaları var arkadaşlar. Çok ucuz yedek parçaları var. Her yerde bulunabilir. Ee, ben üçüncü sıraya koydum. Neden? Bir Tofaş olduğu için. Çünkü daha iyi modeller var arkadaşlar. Yine de ikinci eli hızlı olsun, parçası ucuz olsun, hafif de konforlu olsun diyorsanız Doğan S L X'i listenize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci sırada ise Renault on dokuz Europa. Renault'un bana göre üretmiş olduğu en başarılı modeldir. Nasıl en başarılı model? Dönemine göre kıyaslayın arkadaşlar. Bu araba doksanlı yıllarda üretilmiş. iki yüz bin lirayla alabileceğiniz en iyi arabadır. Ee, bir nokta altı litre hacimli motorunu ta almanızı tavsiye ederim. doksan beygir gücünde. Bu araba yol tutuş olarak çok üstün. Ondan sonra böyle uzun yolda falan yola oturur gider. Arıza, arıza nedir bilmez. Efsane kasa Toyota Corolla'dan bu kadar ucuz olmasının sebebi Renault olması. Onun dışında o arabadan hiçbir eksiği yok bunun. Buna rağmen çok fazla şey yapmamıştır. İçi geniştir. Arka koltuğuna üç kişi rahatlıkla oturabilir. Yol sesini, motor sesini fazla içine almaz. Hidrolik direksiyon ve elektrikli camlar gibi özellikleri vardır. Hatta bazılarında klima ve sürücü hava yastığı gibi özellikler bile vardır arkadaşlar. iki yüz bin liraya alabileceğiniz bence en sorunsuz, en konforlu arabalardan bir tanesi. Ee, yedek parçası ucuzdur. İkinci eli çok hızlı değildir ama çok da yavaş değildir. Ortalama bir ikinci eli vardır. iki yüz bin liraya ben olsam Renault on dokuza bakardım. Birinci sırada ise bence değerini hiçbir zaman alamamış, ettiği değeri yani kalitesine göre fiyatını edinememiş bir model olan Ford Escort'un bir altı C L X motorlusunu iki yüz bin liraya alabilirsiniz arkadaşlar. Bu C L X Zetec motor diye geçiyor. Ee, çok sağlam, dört nokta enjeksiyonlu, ondan sonra ekonomik, az yakan güzel bir araba. Yol tutuşu muhteşemdir. Şu an bile pek çok arabaya taş çıkarır bu arabanın yol tutuşu. Kaportası sağlamdır. Kolay kolay çürümez. İçi rahattır. Donanımlıdır. Klima, hidrolik direksiyon, elektrikli camlar gibi özellikleri vardır ki o döneme göre arkadaşlar bunlar zor bulunur özelliklerdi. Focus'tan önceki modeldir. Özellikle yol tutuşu olarak ön plana çıkıyor. Sedan bu gördüğünüz ve hatchback, beş kapılı hatchback ve station wagon kasa tipleri vardır. Escort bana göre iki yüz bin liraya alınabilecek en sağlam, en güzel, en güvenli, en iyi otomobildir arkadaşlar. Ben birinci sıraya koydum. Yedek parçası Pahalı değildir, kolay bulunur. Ama dediğim gibi Escort değerini bulmadığı için e, bu fiyatlara satılıyor. Bir yani gene efsane kasa Corolla ile kıyaslayacak olursak bu araba emin olun ondan daha iyi arkadaşlar. Ama hak ettiği değeri bulamadı dediğimiz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomda size iki yüz bin liraya alınabilecek en iyi on otomobili sıralamaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basın ki arkadaşlar daha çok kişiye erişebilsin. Hem ben de mutlu olmuş olurum. Ama kanalıma bir abone butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. O iki yüz bin liraya alınacak otomobiller sıralamasının sonuna geldik.